Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atarsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan sizler için yeni aşk fotolar geldi. Bu oyuncuların başrolünde üstelendiği diziden ve oyuncuların aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipten çıkmayın.